Anakin Skywalker güce denge getireceği kehanet edilen seçilmiş kişi olarak doğar. Konseyi başlarda Anakin'in içindeki korku, öfke ve annesine duyduğu özlemi gördüğü gerekçesiyle eğitilmesine karşı çıkar. Çünkü bu duygular karanlık tarafa sürükleyen hislerden başka bir şey değildi. Obi-Wan ustasına verdiği sözü tutmak ve Anakin'e olan inancından ötürü onu eğitmeye karar verir. Ancak Anakin zamanla içindeki korku ve yoğun öfke sonucu karanlık tarafa yenik düşer. Bunun sonucunda Obi-Wan Anakin'in Darth Vader'a dönüştüğü o ikonik sahnede "Sen seçilmiş olandın, güce denge getirmen gerekiyordu" der. Her ne kadar bunların sonucunda Anakin'in seçilmiş kişi olmadığını ve onun güce denge getirmediğini düşünsek de bu böyle değildir. O dönemlerde aydınlık tarafın Sith'lere karşı daha güçlü olduğunu düşünürsek Anakin'in aslında aydınlık tarafa geçmesiyle değil de karanlık tarafa geçmesinden ötürü güce denge geleceğini söylemek yanlış olmaz. Ardından Sith'lere geçmesiyle Sith sayısının artması ve Jedi sayısının azalmasından ötürü Anakin ölümünden önce Palpatine'i öldürerek bir kez daha güce denge getirir.